<gülüyor> <gülüyor> Mehmet abi nasıl hava? İyi iyi Güzel değil mi? İyi. Yaz havası. Yaz havası. bir sahile getirdi arkadaşlar. Hem bir yürüyüş yapsın. Hem bir de biraz spor yapsın spor aletlerinde. Aynen Mehmet abi. <gülüyor> <gülüyor> Mehmet abi yürüyelim mi ya sahilde? <gülüyor> Burası <laughs> Marina Mehmet abi. Burası Marilu Marilu herhalde. Ben Mare. Mari. Mari. Ne <laughs> burası? Filipa, Filipa. Filipa. mı? Az daha yukarıda. Öyle Aslında mi? Philippa? İşte ben burada kafamla bir simit atıyordum. Evet. Te evden buraya nereye kadar? E, de, tam buraya kadar. Vay be Mehmet abi. Vay be. Kafamla öyle simit satıyordum ben. Hatırlıyor musun onları Mehmet abi? 10 sene önce. Hatta çeşmeyi açmışsın polis geldi kapattı. Ne kadar duyarlısın. Bak tabela tab vardı. He be. Tatlıcık da yapmıştın Mehmet abi sen. Ama orada direk Ahmet bu tarafa gidiyor. Bakayım Mehmet abi. Mehmet buradan simit buradan mı satardın Mehmet abi. Burada burada ya. Allah'a mı? Allah Allah. Allah. Nereden <laughs> nereye? O, gün, o günleri özledin mi Mehmet abi? Özledim. <laughs> alayım bir, bir tepsi alayım mı getirin başına koyacağız. He? Simit satsa var ya başta burada iyi para kazdın Ne oldu bir değil mi? Abi, He öyle de. Ünlü oldun ya Mehmet abi. Artık <laughs> ünlü oldun. abi kameraya bakacağım diye el Video başlamadan önce. Gençler yiyor. Video başlamadan önce. <laughs> video başlamadan önce. Bir şey deme ister misin <laughs> Mehmet abi? Ne diyeyim? Video başlamadan önce. <laughs> video başlamadan Nasıl <önce. gülüyor> sert bakın niye böyle? Sert bakın sert. Güzel sert bakın. Servisliğe Mehmet abi. Arkadaşlar video başlamadan önce. Yok yok. <laughs> Yardım, Arkasla, o oldu, arkadaşlar. O, o binden oldu zakat mı? Burada yok zakat. Arkadaşlar e, video başlamadan önce kanalımıza abone olun. Like atmayı, beğeni atmayı. Sizin güzelliğinizi. Siz, Oğlum siz, Oğlum parmağınla kalır ki bir şey vermesin. Sizin, güzel, sizin güzelliğinizi. Siz, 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 Tempatiniz siz, de. sizin sen, sizin sen, sen patatini, sen patatini Yani cebinde maske var mı Mehmet abi? He. Cebinde maske var mı? Var mı? Valla maske tak Mehmet abi. Maske tak. Yani çekim yapıyor da şu an abi. Yap. Tak maske. Tamam. Ne düşünüyorsun Mehmet abi? He. Ne düşünüyorsun? İyi. Biraz güzel mi? Biraz yürüyüş yapıyor. kanka. Ya yani Bana hı. biraz yürüyüş yaptırın diyorsun ya. Abi. He ben böyle yürüye Biraz yürüyüş yaptır diyorsun ya. İyi mi Mehmet abi? Böyle yürüme. İyi. <laughs> Hani sen diyorsun ya bana biraz hareket yaptırın, biraz beni beni yürütün diyorsun ya abi. Ee, i̇yi olmuyor mu böyle? Ee, i̇yi. iyi. Bak. Bi, ba. Bir bak. Ben sana zıpa ya. Sevmiyor, abi. sevmiyor. Bu lafı sevmiyor. Meşhur oldu, meşhur daha. Sevmez. <laughs> bırak, bırak. Bırak, bırak. Keyfine bakar mısın ya? Sen keyfine bak mısın? Ne oldu abi? Spor yapalım yok, mı Mehmet yok abi? Yok. Spor, spor yapalım ya mı? Yap e... Spor yapalım abi. Tamam. Tamam Mehmet abi. Şey, sesini Aynen gül Mehmet abi sen. Şarkısı seç. sessizce çal benim için. Yüreğim ellerimde. Öyle kal, ölecek al benim için. Aynanın karşısına geç. Yüzüne bak benim için Eğer ki anlıyorsam Bu yaşlar bizim için Ağzına sağlık Mehmet abi Spordan önce de iyi oldu bu i̇yi. <laughs> Tabii <gülüyor> spordan önce her zaman şarkı söylemek Tabii, lazım İyi oldu Abi bir şey diyecektin sen bir şey diyecektin Bir şey diyecektin sen <laughs> Merhabalar Nasılsınız iyi misin? Abi günaydın abi. Günaydın yani nasılsın? İyi misin? İyiyim. Mehmet abi biz aslında sor yaptık abi. Evet. O göbek ne biraz evet. Çok hareketsiz bu arada. Sizler de merak ediyorsunuz. Pandemi öncesinde yazıyordum ben. Kalk geliyorum. Öyle mi? Evet. Eyvallah. Çok selam geleceğim diye gelemedim. Ama gördüm sizi. Allah razı Biz de bekleriz ama çay kahve içmeye. Ne zaman Metokonu dersiniz? Aynen aynen. Tamam. Evet baba. Benim Sağ olun. Efendim. Benim ne diyeyim abi ne diyeyim? Canlı sağ Ne diyeyim, sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Evet inşallah işini az kesin. Saygılar. Sağ olun. Allah'a emanet Araba mı He? Mehmet abi. Öyle mi dayı? He? Mehmet abi şimdi spor yapacağız seninle güzel bir şekilde. Şaka yapayım ya adam araba mı ya? Gel Mehmet abi. Esad abi sen geç karşısına şu spor aletinde nasıl yapıldığını Mehmet abiye göster. Senin yaptığın aynısını abi. yapsın. abi. Geç spor abi. Bu benim işim Mehmet abi. <laughs> gel abi. Gel. Yaşam koçum. Yaşam koçum gel abi. Yok Ama sen, duyarım. sen, o, sen o karşısına geç. Hadi. Mehmet abi. Şimdi Esad abi ne yapıyorsa Sen de aynısını yapacaksın. Hareket Atla. hareket yaptırma ki abi yapabilsin. Atla. Dur dur. Mehmet dür. abi sanki bana şey dağın tepesine çıkıyorsun. ha. Normal bir hareket yapacaksın. Ayağıma baktım ayman. Çıkartayım mı? Hadi sen? Mehmet abi. Dür, Çıkartayım mı? Destek vereyim mi? E, sallayın abi dür, şimdi dür, birbirimize. Dür, dür, dür. Salla abi. Sallayın abi. Dür, dür, dür. Mehmet abi kaldır kafanı, kaldır kafanı, rahat ol. Mehmet abi kaldır, kaldır. kafanı, rahat ol. Mehmet abi kaldır kafanı. Biraz daha hızlandır abi, biraz daha, biraz daha hızlandır. Ya dur dur dur. Biraz daha hızlandır, hızlandır. Ayaklar hareket etsin. Aynen aynen. Mehmet abi aynen. biraz daha hızlandır. Süpersin. Süpersin Çok Mehmet abi. Yok, Harikasın. <laughs> Mehmet abi süpersin. Allah'ını şükür. Ezgi be. Hanım seni böyle i̇şte görse gurur diyecek Ezgi Hanım he. Mehmet abican. Ya düşerim ha. Düşmen düşmen He iyi. Çok he. güzel ha. Dik dur, dik dur. Çürü gibiyim lan. <gülüyor> dik, <gülüyor> çocuk aynı var bebe Çocuklukla alakası yok Mehmet abi bunun. bebek gibi. Sporu her yaş her yaşta insanlar yapmalı. Yap. Sallaysız abi. Biraz daha hızlandırın abi. Biraz daha tempoyu tempo yükseltin. yavaş dur yavaş. Tempoyu yükseltin biraz daha. Süpersin Mehmet abi. Harika gidiyorsun. Yavaş yavaş yavaş. Esat yaşam koçu olarak destekler ver işte biraz Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Evet Mehmet abi süpersin. Seni şey yapacağım tı. Daha abi. mi? yok yok daha yeni başladık Daha yeni başlıyoruz. Bir saat bundan bir saat Ha. Mehmet abi süpersin ya. Ben seni böyle bilmezdim Mehmet abi. Sen yıllardan beri spor yapıyorsun herhalde. Vay be. <laughs> Eski boksçulardan dayı. Öyle. Tabi. Alter Süleyman'ın oğlu. Tabi. Nasıl Mehmet abi memnun musun? Alıştın abi. Gelelim abi. Mi Mehmet abi her gün böyle. Ee, e. Bak alıştım. Korkacak bir şey yok. Süper. Bizim. Hadi zor Biraz hızlandır yok, abi. Evet. Biraz hızlandır Düşelim abi. He. Düşmen. Düşmen düşmen. Ay ayağım ayağım kay. Kaymaz, kaymaz. Çok güzel, çok. Ha, iyi mi, iyi mi? çok güzel Mehmet abi, Allah süpersin. Severim be. İşte Mehmet bu... abi sen bu işi biliyorsun. Yıllardan belli yapıyorum bu işi <gülüyor> de. <laughs> Bize <bahveli> yapıyor bilmiyorum <gülüyor> <gülüyor> Harikasın Mehmet abi. Şimdi başla bir spor aletine geçelim abi. Evet, bu tamam. Tamam. Şimdi e, şuna mı geçelim? Sırayla gidelim abi. Bunu ayaklarını koyup ayakta mı yapacak? Nasıl Aynen. yapacak? Bunu yapamaz mı ya da? Bunu yapamaz. Bir Gel. sen Gelme Mehmet abi. Mehmet abi otur. Yok oturmayacak pardon. Gelme Mehmet abi öyle. Gel buraya Mehmet abi. Buraya mı buraya mı? Şuraya. Aynı şekilde ayaklarını koyacaksın. Süpersin koy Mehmet abi. Tamam. Koy Mehmet abi sen ko koy. Esad abi sen yardımcı ol. Onu da koy. Ben tutuyorum sen. Tutuyorum. <laughs> tamam. Şimdi ayaklarını a, aç, aç kapat, aç, aç, aç kapat, yavaş, aç, aç, yavaş. Aç, aç kapat. Aç, aç kapat. Aç kapatmıyorlad abi. Hızlı hızlı biraz hızlandır abi, biraz hızlandır. Tamam. Yavaş yavaş Biraz aç, biraz daha aç, biraz daha aç. Aç aç. aç, aç. aç, aç, aç. E Mehmet abi? Aç kapat öyle yavaş değil ya. Nasıl? Biraz hızlı bir şekilde yap evet. bu hareketi. Biraz e, yap, yanaştır. Yap, yanaştır. Yap, yanaştır. Yap, yanaştır. Daha hızlı. Buraya daha burayı, hızlı, dur. süper. Ben şey aç, de... Buraya vuracaksın. Nasıl aç, abi? Aç vur. Ayam demire geldi. Yok, daha hızlı. Daha e, hızlı, e, demire daha gel. hızlı. Daha hızlı. Hayır gelmez, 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 abi, gelmez Mehmet abi. Gel. Yavaş yaptın bunun bir gelmez şeyi. Mi? Bir Amaç, vur, amacı kalmıyor yapab. Mehmet abi. Gelmez mi? Yok, gelmez, gelmez. Biraz daha hızlandır. Biraz daha hızlandır. Biraz daha aç. Aç, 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 Çok oldu. Olmaz. Aç, aç. Bir şifşiyon olmaz, devam et sen ne oldu? lütfen Esta abi sen şunu tutar mısın? Bak nasıl yapıldığını görmeme daha bak. Bak ben sana gösteriyorum. Efendim? <gülüyor> bak. <gülüyor> He. Hızlı böyle hızlı. He gördüm ben, gördüm. Olur, Hadi. Tamam tamam tamam. Hadi. Görüşürüm. Biraz daha hızlı biraz daha hızlı. Dur yavaş ya. Dur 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 dur. Dur kayım, dur ayağım dur ya. Dur, dur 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 dur. Ayağım kayar ayağım. Kalmaz ama biraz hızlı yap Biraz hızlı yapın. Hızlı yapın. Hızlı çok güzel ha. Ha? Olay bu. Nasıl biraz rahatladı mı? <gülüyor> <gülüyor> tamam. Tamam süpersin Mehmet abi gel. Şimdi hangisine geçelim abi? Şimdi... Şu nasıl bir şey abi şu? Şu nasıl bir bakar mısınız abi? Öyle tehlikeli şeylere Mehmet abi bindirmeyelim. Kolay olanlara bindirelim. Aynısı hocam Mehmet abi. Böyle bileceksin. Heh. Mehmet abi görüyor musun beni? Bak. Böyle bak. Sen de yapma. Ayaklaşmışsın bak. <laughs> İyi gördüm seni. Öyle mi ya? <laughs> Nereden tutuyorsun dayı? Öbür taraftan tutacağız. <laughs> bakın bakın bakın. <laughs> Sıkı tut Mehmet abi. Yo, direkt sağlam, direkt sağlam. Sen bak bak şu şey olmaz. Yıkılmaz, yıkılmaz. Rahat ol. He? Allah'ını seveyim be. Kaldır kendini, kaldır. Kalk Mehmet abi, ayağa kalk. Kaldır. Kal. kaldır. Esad abi yardımcı ol sen. Hı? Yaparsın yaparsın. Kaldır abi. Yapar yapar. Kaldır. Kaldır. Allah'ım ha. be. Ayağını tam denk getir. Ayağını tam denk getir. Yok ay <laughs> dik dur ayağa Aya, kalk. Şimdi Mehmet abi ayağa kalk. Mehmet abi. Mehmet abi ayağa kalk. Dur ya düşer mi? <laughs> <laughs> düşeceğim ha. Düşmen düş. Bak dur <laughs> düşeceğim. düşeceğim ha. Bu kalın kayıtsan kaldır. dur. Esen. Düşmem düşmem. Düşmem Mehmet abi. Dur ya dur. Esen kaldır kaldır. <laughs> kaldır. Dur kaldır. Dur kaldır. Esen kaldır. Esen kaldır. Gidecek. <laughs> Mehmet abi ne oldu ya? Buna binmeyik abi bir daha. Bu ne? Buna, buna bir daha binmeyik abi. O neydi Mehmet abi öyle ya? Düşürdün mü? Hey ya gel gel. Geçin otur Gel. Mehmet abi o Düşmen ya. Senin sen eser tutuyor arkanda ya. Sen O bizi Bize göre değil. <laughs> bin abi ona bin bin. Otur Mehmet abi oraya. Önce otur Mehmet abi. Önce otur. Önce otur. Ondan sonra ayağını koy. Önce otur. Önce otur abi. <laughs> önce otur abi. Ondan sonra. Bir spor yapmaya getirir. Binmez oraya. Da, lanet olsun ona Mehmet abi ya. O neydi öyle ya? <laughs> koy Mehmet abi ayaklarını şimdi. Hah, şimdi bir ileri bir geri Mehmet abi. Evet abi öldürdün beni ya. <gülüyor> <gülüyor> Mehmet abi bir sağ bir sol, bir sağ ikisini bir de değil. bir sağ bir sol sen tut abi. Böyle de ayaklarını üstüne koyar mısın? Ayaklarını üstüne koy. Üstüne koyaklarını. Koy da koy. Bak tam, tam ortada, tam ortada. Yerinde yak tam ortada, tam ortada. Ayak tam ortada, şun tam ortada. Hah. Ha böyle Mehmet abi. Tamam, tamam. Bırak bura. Hadi. Bir sağa bir sol. Hah. Aynen o şekilde Mehmet abi. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Bir aklımda mı konuşuyor? E. Bir sağ bir sol Mehmet abi, bir sağ bir sol. Süpersin Mehmet abi, bir sağ bir sol. Süper Mehmet abi. Seni verene kurban. Mehmet abi bir sağ bir sol. Öyle yanlış yapıyorsun. Bir sağ çek bir solu. Bir sağ çek bir solu Mehmet abi. Bir sağ ikisini birden yapma. ha. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. <laughs> çok güzel, çok güzel. Daha biraz daha hızlı tempoyla, daha hızlı tempoyla. Daha daha mı çekin? Biraz, <laughs> biraz, da, biraz daha biraz i̇yi daha çek. Ha iyi mi? Biraz daha, biraz daha hızlan, hızlan, hızlan. E iyi mi? Çok güzel, harikasın. Da, hızlı, hızlı, hızlı. Süpersin. Hızlı hızlı yapayım mı? Yap, yap, yap. A Süpersin Mehmet abi. Da, da, iyi böyle mi? çok güzel. İyi mi? Harikasın. Süpersin Mehmet abi. İyi daha daha mi hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Bir daha söyle. Ben tamam. mi? Bir daha. <laughs> <laughs> neremi neremi her yerimi Neremi neremi gül yüzümü Neremi neremi her yerimi Mehmet <laughs> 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 abi iyi bundan? Biraz Yok, başka... Evet terledi, terledi iyi oldu iyi. İyi, iyi Ceketin düğmelerini aç ama öyle olmaz bak 100 gram verdi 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 100, 100 vermediyse 50 verdi Değil. <laughs> Acım niye? Aç aç düğme düğmeyle spor mu yapılır? Şu neyse hesabı? Şu ağırlık mı kaldırıyor? Şu Mehmet abi tutar mısın bir abi sen biraz cebine sen, cebine koy istedim rahat rahat. Bu ne? Telefon mu? Gel bunu tut. <laughs> ne bu ne? <gülüyor> <gülüyor> ya ölür ya var ya. <laughs> Mehmet, abi. Mehmet abi şöyle yapacağım. Tamam mı? Gel. Kaldırabilir misin? bunu? Kaldır kur. Gel. Yerimiz mi dar yoksa yerimiz mi dar? Ne var? Ne var? Kaldırayım <laughs> <laughs> mı? Süpersin, süpersin, süpersin. <laughs> ya daha sonra kaldırıyor, yürüyor da maşallah. Tecrübeler geliyor. Eski yerde, eski Biraz daha öne gel, biraz daha öne gel. Böyle de az öne gel. Hah. Tamam, süper. Gel başka bir şey geçelim. Bu kolay oldu. Gel. Geçme abi. Yürü evet, abi. İstedim. Ha bu var ya. Olur, olur bu. O, o, kolay abi. ama. Sıkat sür hadi bak. Tamam. <laughs> temiz, temiz, temiz. Götümüze bir şey ona bastırın. Efendim şey, abi? Götüme bir şey yap, ona batmaz, bastırın. Batmaz, batmaz. batmaz şey. <laughs> İçine girmiş o. Batmaz, Şimdi biz batmaz. oturduk oraya, batmaz hadi. Biraz hızlı psikiyatr süre ama öyle olmaz. Biraz hızlan ama. Ha? Sür Mehmet abi. Sürebiliyor musun psikiyatr sen sürmesini ee. biliyor musun? Sür abi o zaman. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Mehmet abi hızlan. Mehmet abi hızlı, hızlı, hızlı. Abiciğim biraz hızlı sürer misin? Bayağı Yırtılmaz, yırtılmaz. Yenisini ne? alır, sıkıntı yoksa sana. Yok, yok. E Mehmet abi. Biraz hızlı yürü. Hızlı sürmeyle ayakkabı yırtılmaz. Abi biraz hızlanır mısın? Mehmet abi. Ölüler yer seni. Süper. Sen seni bilsen seni. Sen sıkı tut çeneni. Ne dinle ha, kim ol. Dikkat. Yeter mi? Yeter abi. Mehmet abi gel biraz da bunu da yapalım. Başka hangisine geçelim? Başka. <laughs> Mehmet, abi, ee, Mehmet abi şu piskiyeti esnaf şunu tutar mısın? Mehmet abi şu piskiyeti bir kontrol edeceğim. Bu nasıl lan esnaf? Hayır da sen unutur niye böyle? Çarkı Bunu yapamazsın değil mi? O, onu bırak çarkı. Tersi. Tam tersi. yok abi onun kafası düşer ha. Evet, yok ya yok. Şunlara bak abi. <laughs> bizde ne aç yemezler. Araba bir sordan sonra yemezler. Bir yanımız hep durumlar müsait. Ne kadar duyarsan o kadar ister. Aa, la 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 la. Gel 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 Mehmet abi gel süpersin gel. Ah oh, ikimizde. ne aç evetler. Süpersin. Arada. Mehmet abi geç karşıma. Geç karşıma bunu. yanımıza. durumlar mı sahip? Ne kadar duyar? Geç karşıma geç. O kadar ister. Mehmet abi karşıma. La, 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 la. Mehmet abi karşıma geç. E. Süpersin Mehmet ya, abi. Nasıl? Süpersin. <laughs> Aslan, şöyle Hayır. Ya düşerse ayağım demire gelirse. Dur dur yavaş dur yavaş yavaş. Ya, yavaş dur, dur. dur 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 yavaş dur. Niye dur abi yap ya. Rahat ol Mehmet abi rahat ol. Daha ol. Tepeye bak başını kaldır başını kaldır. Harikasın işte bu. Bunları istiyorum senden. Bunları istiyorum. Süpersin. Allah'ın izniyle Mehmet abi var ya bir ay içinde işte sana net 10 kilo garanti. Aa içimizde ne aç hevesler, oh, arada okay. bir cazdım. Bir yanımız hep, durumlar mı müsait. Hayat. Ne kadar istersen, o kadar zarfı. ister. Aa, Alberto. Allah, Alberto. <laughs> la la lala, <laughs> la lala. la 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 bu? la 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 şu adamın yap yapabilir misin? Ha? Bunu mu? Evet. Dur yapsın ondan sonra bekle. Hayır hayır hayır. Tamam. Mehmet abi bir de buna bin. Bu ne? Bu nasıl oluyor abi? Bin Mehmet abi. Burada bir şey yok herhalde Esnaf ha. demir duracağım ha. O sağlam değil herhalde abi. Bunda bunlar mı? Ha şey aya abi. ayağını dayıyorsun. Evet abi. Ayağını dayıyorsun da oraya. Evet abi, misin? Bu oturma Mehmet abi, abi. Sadece dinleneceksin bunda. Mehmet abi şimdi bunu oturmuyor. ya. Benim aynısını yapalım. Şu ayağını şuraya koy Mehmet abi. Şuraya koy ayaklarını. Ayaklarını buraya kendini atabildiğince geri at. Kendini geri at. Kendini, kendini böyle geriye kalır. kaldır. He? Kaldır. Kaldırabilir misin kendini? Geri at, geriye, kendi geriye. Ayağını, ayağını <laughs> dik yap böyle. Ayağın aynen. <laughs> Kaldır kendini. Mehmet abi benimki gibi. Arkaya, ben arkaya, ben arkaya. Şuraya da bir göster abi nasıl yapıldığını görsün millet. Arkaya. Mehmet abi şöyle. Kendini geri atacaksın. Kendini geri atacaksın. Böyle. Hayır, i̇şte hayır. İşte hayır. işte. Mehmet abi sırtı da öyle değil. Sırtını e öyle lan, Nasıl, nasıl? Ayaklarınla kendini geri at. Lan nasıl, nasıl, nasıl? Ayaklarınla basın çuygular. Ayaklarınla bas. E. Bas ayaklarınla. İyi bunu. Harikasın Mehmet abi. Biraz, biraz yapman lazım. He. Biraz 3-5 dakika yapacaksın bunu. <laughs> biraz daha tam aç. Dizlerini He. tam kır. Dizlerin dümdüz olsun. Dizlerin dümdüz olsun. Dizlerin dümdüz olsun. Dizlerin dümdüz olsun. Abu saatler beni, beni ediyor beni. Yakı olma akrebi, alıyor bende seni. Ta ta diki diki ta. ta. Ta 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 diki diki ta. İyi mi lan? Çok güzel. Harikasın Mehmet abi. Dizlerin tam düz olsun. He. Süpersin Mehmet abicim. Tamam. Bu spor da güzel oldu. Bir de şu amcanın iki Lan Mert tarafım kaşında ya. Temiz mi lan? Temiz. Temiz, temiz, temiz. Temiz, temiz mi? Temiz, temiz. temiz. Hijyen. temiz mi? Tabii, tabii. Mert tarafım kaşında ya. Gel bir de şu bak şu abinin yaptığı gibi yapalım biraz daha. Bekle. Biraz bekleyelim Mehmet abi. Oh. Lan Mertar, lan bunu yeni daha yeni yıkadı Bak bir şey. Bak amcaya bak aynısını yapacağım. Yengen bunu daha yeni yıkadı bak bir de. Bir şey olmaz mı? Abiye bak aynısını yapın, tamam mı? Abi, abi. yapıyor her sefer. Ne şey da dayı dayı da çıkıyor. Ben alım benim, ben alım benim. O oh şu gönlüme, en alim benim. Kurtulamam derdinden, günahlarından, günahları boynuma ne balim benim. Gelmesen orada kal. Hey me. Spor yapacağız, sen orada kal. Sen Mehmet abi terlediysen çeytini çıkart. Yok iyi yok deneme. Gidin çıkart bana ver istersen. Yok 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 iyi böyle. Cebinde para var herhalde. Yok yok bir şey. Vermediğine yok. göre. Vermez yok. <laughs> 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 Mehmet abi. Geç evet, Mehmet abi. Geç abi. abi. Nereye? Şu koltuğa abi. Buraya <laughs> mı? Bak hadi gel. Buraya gel şu an. Tek tek. Uçsun yanım kuşlarım tek tek. Damlıyor göz yaşlarım tek tek Bıraktılar beni tek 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 Damlıyor göz yaşlarım tek tek, evet tek, tek Bıraktılar beni tek Bir de yavrumun hasreti yüreğime oldu Şu bitmeyen dertlerimle Tek başıma ben tek kasım Mehmet abi Tek tek Çalın boğaz kapısını tek tek Damlıyor göz yaşarım tek tek tamam, Buratları tamam. beni tek Tek, tek. Atarım Ben atarım mı atar mı? Atar mısın? Atarım. Mehmet abi sen iplik atlayabilir misin şu abi gibi? He. İplik atlayabilir misin Atlarım mı? Atlarım. Atlar mısın? Atlarım. Nasıl memnun kaldın Mehmet abi bu iki sporunda? İyi iyi iyi. Hoşuna gitti mi? Gitti hoşuma gitti. İyi bakalım. Herkes şey spor... duyuyor iyi gel. İyi spor yaptın e ama. Ey yürek. Abi. Şu bandarı bir hava atayım seni. Nasıl abi? <laughs>

Derdim ben böyle, Aç yolunda berduşum kaderim böyle, Aç yolunda berduşum kaderim böyle. Bana, Bana saruç diyorlar, varsın desinler, lan lan, neden içtiyim mi ben de bilemiyor yeter mi? Yeter. Neden? Yeter. Mi? <laughs> herkes Al gezek sana bakıyor Mehmet abi. Bak bir ay bakar bakar. Şimdi kızlar sana bakıyor. Bakıyor öyle. Yenge kıskanmasın. Yok tamam da kıskanacağım. He? Vallahi Kıskanmaz. bütün bayanlar sana bakıyor evet. Allah Allah bütün gözler senin üzerinde. Haram oldu haram oldu. Ömrüm. Seven gönüller kar oldu. Mehmet abi. Şu kocaman dünyada. Mehmet abi. Bize gülmek yaram oldu. Ömrüm. Ömrüm. Bakışlarına ölürüm ömrüm. Allah Allah. Üzülürsen üzülürüm ömrüm. Yeter mi? Yeter. Ömrüm. Bakışlarına ölürüm ömrüm. Yeter mi? Yeter abi yeter gel. Gel Mehmet abi. <laughs>